İnemedim. Burnum kaşındı lanet. Aksi. Oha oha. Nereye gitti lan mermilerim? Hah. Miss Roro. Burada bir ölelim. Vallahi UMP deler geçer, şu an yeleğim de yok. Mermileri atmayalım da gidip 9 mm lazım olur. Sıkıntı yaşarız chat. Bir küçük takıldık, o bir kötü oldu orada. Ay önümde 2 mi 3 mü artık yelek görüyorum. Keşke benim olsa. Koşup o yeleği alsam sonra adamların üstüne atlasam olur mu ya acaba? Ne oldu lan? Neyle bomba aldı bu deliye? Tamam, let's go. Ya bir kişi var yatıyor ve beni vuracak gibi hissettim ama.
Yaşandı bitti saygısızca. 3 yelek bayağı tuttu adam bu arada. Bayağı bir an ölmeyecek sandım hiç. Tamam temizledim artık, backstep'i bölebilirim. Konstantin 63 ikinci yayını kutlamış. Eyvallah. Ben drop shot yapmıyorum bu arada. Direkt yere yatıyorum Z ile. Millet bir kısa yol bir şey var. Tak diye bir anda yatıyor. Bendeki bir hızlı yatmıyor mesela yere. <laughs> 7'de eczaneler mi kapanır arkadaş? Bence eczaneler 12'de kapanır. Ben burada adam mı gördüm diyecektim. Tam ona baktım hatta. Kanka gerçekten kulübede yatıyor musun hani? Ne? Ya bu düştü. Kanka kulübedeki düşmeme ihtimali yoktu ya. Arabanın lastiğini mi alıyorsun gerçekten? Al. Al bunu alamaz mısın? Sen ne biçim delikanlısın? Çıktım PUBG'nin üstüne. Açtım bacaklarımı. Çıktım PUBG'nin üstüne. O mükemmel bir bomba. Bu arabayı patlatmak sana nasıl bir kar elde ettirdi mesela? Anlatsana kanka. Koş koş. Bok var orada, koş. Bum.
Seni ballı push. Seni gavat push. Yakıt ve batarya paketiyle öldürüldü. Nasıl yani? Ne? Ne? Oğlum şurada yakıt vardı, patladı. O öyle bir şey mi oldu gerçekten? Nasıl ya? Oğlum nasıl? Kulübenin içine girmedi ki. Aa oğlum orada nasıl? Nasıl ya? Nasıl yani?
I need a grip.
Anlıyorum. Buradan ne kesin vururum ya. O demirden mermiler kesin geçer chat. 12 geçiyormuş, tamam. 12 geçiyor. Bunu anladık. Mükemmel bir bomba. Harika bir atlayış. Gerçekten oradan üstüme mi koşacaksınız? Bakın peki Allah size akıl fikir verdi mi? Aa, ikisi de mi oradaydı? Lan çıksana şu arabanın üstüne. Nasıl yani?
Bana mıydı o bomba? Mortingen Straße. Adamı kucağına attım bombayı. Yok oldular, yok. Onun yakıyor. Yokluğun yok ediyor. Durmuyor deli yürek. <clears throat> Evet. Yolumuza deli yürekle devam ediyoruz arkadaşlar. Gerçekten deli gibi uykum var ama oynuyoruz. Baba vuruyoruz ke, oynuyoruz ke baba. Aa. Baba devam ke. Tarıyoruz ke. Baba vuruyoruz ke. Onlar okulun içinde. Bir de tokiler mi var? Evet. Hey! Lan ne oluyor bu araba? Ya böyle bir araba kontrol mekaniği yok gerçekten ya. Einstein şu an takla attı mezarında. Dedi lanet olsun böyle fiziğe dedi ya. Allah kahretsin böyle fiziği dedi abi Einstein. Şu an kulaklarımda yani. Lanet olsun böyle fiziğe dedi. Bırakıyorum ben dedi bu işleri. Burada yalnız 12 tane falan araba var. Aha! Var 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 var. Bu arabaya da hiç güvenmiyorum. Çok cifcifli. O zaman şöyle yapalım kral. Sen orada durmaya devam et. Neredesin ki? Ben seni göremiyorum. Bakayım. Hala göremiyorum. Hala göremiyorum. Mekana geçtim. Vurdum yine aynı şekilde ha.
Aha. Yapma be. Saniyeyle kaçtı ya. Ya bu duvardan ne çektim arkadaşlar? Arabanın üstüne de atlayamıyorum. Baba parçalıyoruz ki. O ne lan öyle? Ha, Rozhok tepesi dolmuş. İyi oldu. Erken görmemiz güzel oldu bunu. Bu adam da AVM mi var anlamadım. Rozhok tepeyi buradan çıktıktan sonra görmemiz çok güzel oldu. Gar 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 bum. Tamam, bir boost daha basalım sonra gidelim. Aynen reis, tam olarak pistol fulllemek istemiştim. Kral. Nerede o drop? Aha. Ya okula attı. Okulla Rozhok arasına attı galiba hatta. Tam iki adamın arasında. İki adamın arasında kaldım. İmdat. Ben tarifin lan kardeş. Ya backstep'e kurban gideceğim ben bu oyun %90 ihtimalle. Baba pompa ke. Operasyon ke. Tarihüs ke. AVM. Backstep'i böldük mü? Oha.
Okul vuracak diye korkuyorum bir yandan ama. Ama mouse kilitlendi. Nereden kim vuruyor oğlum beni? Alo? Beni kim vuruyor oğlum? Niye seçmiyorsun? Sen misin lan çekirge, gel. Kulede mi? Yo oğlum beni kim vuruyor lan? Aha. Tipe bak. E o oğlum loot hareket ediyor. İleri geri yapınca loot hareket ediyor. Uy ha. Kaç kaldı? 4. Yok ettim. Fenalık oynadım ha. Güzel oynadık, helal. Adamlar ağlıyor şu an. Kahroldular bence. Uykum olmasına rağmen bence gayet güzel bir oyun. G fucking G isteyebilir miyiz peki bu oyun için? Tabii ki diyebiliriz. Neden diyemeyelim ki?